Herkese merhaba. Yeni kamera arkası görüntüleriyle birlikteyiz. Dizimizin bu akşamki bölüm etiketi Yara İzi. Dizinin bu akşamki bölümünde Seher Yaman'ın göğsünde görmüş olduğu yara izini ona soracak. Yaman ise ilk başta bu durumu Seher'e anlatmak istemeyecek ama bir yandan da Seher'e geçmişte o yara izinin sahibinin Seher olduğunu söylemek isteyecek. Yaman bu durumu Seher'e söylediğinde Seher kesinlikle çok üzülecektir ve hatta Seher geçmişteki kendini bile sorgulamaya başlayacaktır. Yaman ve Seher arasındaki bu geçmiş olaylar bir süre daha bu şekilde ilerlemeye devam edecek. Seher bu olayları çok fazla uzattı. Artık geçmişini bir an önce hatırlasın. Bu durum bizi çok sıktı diyenler lütfen videoyu beğensin. Dizinin senaryosu gerçekten aylardır aynı şekilde ilerlemeye devam ediyor. Birçok seyircimiz gerçekten bu durumdan sıkıldı. Ben de buna dahilim. Hatta bizler artık diziyi Yaman ve Seher için izliyoruz. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.